Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün mükemmel bir M M O R P G Skyblock sunucusu olan Arsus Network'teyiz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Arsus Network'e özel üç kişiye V I P çekilişimiz var Discord sunucumda. Discord sunucumun açıklamalar kısmında yer almakta. Tepki basarak çekilişe katılabilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Eğer normal Skyblock sunucularından bıktıysanız size tam olarak bu sunucuyu önerebilirim. Ee, sunucunun I P'si, Discord adresi ve sitesi açıklama kısmında yer almakta arkadaşlar. Ee, burada geldiğinizde hediyecilik diye bir şey var arkadaşlar. Buna sağ tıklayalım. Ve gördüğünüz gibi büyücüler tarafından şans eseri atıldım. Günlük ödüllerim diyerekten de günlük ödülünüze bakabilirsiniz. E, yedinci günün ödülünü falan alabiliyorum çünkü ben yedi gün önce de girmiştim. E, buradan gördüğünüz gibi tüm ödülleri alabiliyorsunuz. E, eğer tabii siz ilk defa girirseniz sadece birinci günü alabilirsiniz. Günlük ödülleri aldıktan sonra arkadaşlar bir daha sağa tıklayalım ve sandıklara götür diyor gördüğünüz gibi. Sandıklara gittiğinizde direkt buradan sandıklara gelebiliyorsunuz. E, kasa anahtarlarımız var tabii ki, şöyle göstereyim. Ve ayrıca arkadaşlar bu sunucuya özel birçok değişik özellik var. Hepsini göstereceğim. E, burada sıra dışı kasa, epik kasa, yağmacı kasa, Athena kasası ve Nexus kasası ve esrarengiz, klasik bir sürü kasa var arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. E, klasik kasadan başlayalım. Bir tane açalım. Evet, klasik kasadan bir tane altın hançer geldi. Saldırı hasarı on beş, saldırı hızı on altıymış. Yani hızlı vuruluyor büyük ihtimal arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı vuruluyor. Evet, sıra dışı kasası açalım bir tane de. Buradan da ne geldi? Antrenman arbelesi geldi. Bir adet epik kasa açalım arkadaşlar ve bize ne gelmiş? Kızarmış tohum geldi. üç kullanımlık, tükettiğinde yenilenme on saniye kazanırsın. otuz saniyede bir kullanılabilir. üç kere kullanılabiliyor. Yani sağ tıkladığınızda gördüğünüz gibi ne geldi bize? Regenerasyon, yani yenilenme efekti geldi. Ee, buradan da sağ tıklayaraktan da yapabilirsiniz bunu. Garip bir şey görünse iyi bir fikir falan her şey yazıyor zaten. Yağmacı kasamız var arkadaşlar. Kasanın içeriğini de şöyle göstereyim. Ya Kırıktaş Serveti bir gelecek ya da Avcı bir gelecek. Açalım arkadaşlar. Buradan Kırıktaş Serveti bir geldi. Neymiş bu? Madenci bölgesinde daha fazla kırıktaş düşürme. Seviye bir yüzde yetmiş beş. beş saniye birlikte uygulanamaz. Buğday ekici, patates ekici, havuç ekici, çiftçi. Ee, bunlar da büyü arkadaşlar. Zaten büyüleri de göstereceğim. Burada bir adet Athena kasamız var. Athena kasamız hangisiymiş? E, elimdekiymiş. Evet, elimdekini attım. Athena kasasını da açalım arkadaşlar. Buğday ekici iki geldi. E, yine bu da bir büyü arkadaşlar. Şu an ekici iki, yani yüzde on beş saniye. Bunun üç çarpı üç alanda kırabiliyorsunuz yüzde on şansla. Göstereceğim arkadaşlar bunu da. Nexus kasasını açtık ve hızlı aletler bir geldi arkadaşlar. Aletlerinizi daha hızlı sallarsanız seviye başına gücü artar. Ee, burada da arkadaşlar zaten ne olduğunu görebiliyorsunuz. Kısaca daha hızlı silah falan kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi de esrarengiz kasa açıp bitirelim. Esrarengiz kasadan da madenci kırıktaş zırhı geldi. E, bu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu böyle giydiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi madencilik seviyem dört, kırıktaş set parçası. E, set bonusu şu arkadaşlar: artı on savunma, artı beş enerji ve E, eksi iki hız artışı. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Her bölgede, yani nereye giderseniz gidin madenci yorgunluğunuz var. Yani bir şey kırarken falan hep madenci yorgunluğunuz var. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi de yıldız sisteminden bahsedeceğim. Yıldız sisteminde zaten her şey gözüküyor. Yeteneklerinize buradan bakabilirsiniz. Mesela benim şu an madenciliğim dört level arkadaşlar. beş level olmasına da daha çok varmış. Ayrıca burada combat, odunculuk, balıkçılık, büyücülük, simyager, zindan, evcilleştirme, marangozluk, rün, sosyallik gelecekmiş. Çiftçilik falan. Bakın çiftçilik hatta dört level olmaya çok az kalmış. Hepsi göstereceğim. Slash pet yazaraktan da arkadaşlar, hatta pet yazmaya gerek yok. Direkt buradan, e, evcil hayvanlara gelerekten de benim mesela şu anda evcil hayvanım var. Enderman. Direnç bir, yenilenme bir veriyor arkadaşlar. Devre bırakma, devre dışı bırakmak için de tıklayın diyor ve tekrar çağırmak için tıklayın diyor. Gördüğünüz gibi Epic level bir Enderman'im var arkadaşlar. E, petler de bu şekilde. Ayrıca arkadaşlar eğer hiçbir yere gitmiyorsanız, yani burada takılıyorsanız buradan çalışma masasını da açabilirsiniz. Eğer yanınızda bir şey yoksa hani odun falan, direkt çalışma masasına gelebilirsiniz yıldızdan. Ve buradan çantalara gelerek de arkadaşlar gelişmiş ender sandığınızı açaraktan da tüm itemlerinizi buraya doldurabilirsiniz. Hatta ben şunları dolduracağım şimdilik. Ee, gerekli olmayanları atacağım. Evet arkadaşlar, devam ettiğimizde burada ihale ve kara market var. İhaleyi klasik bildiğiniz ihale arkadaşlar. İhale nedir ve ihale yazaraktan da bakabilirsiniz. Şu an ihale var mıymış? Şu anda kimse ihale açmamış. Siz gelip açabilirsiniz. Kara markete de şöyle bakalım. Merhaba gezgin, farklı zamanlarda farklı eşyalar satıyorum. Hepsi çok eşsiz ve sınırlı. Söz veriyorum kazıklamak yok demiş. Ee, tekrar sağ tıklayalım arkadaşlar ve kara markete tıklayalım. Gördüğünüz gibi atılabilir taş varmış. Burada on beş bin coin'e. Ayrıca ekmeğimiz varmış sekiz bin coin'e ve koşucu formülü yirmi iki bin coin'e. E, buradan da yedi yüz yirmi saniyelik. Zaten bu bende var arkadaşlar koşucunun formülü. Hemen direkt buradan çantamızı açalım, göstereyim. Evet, buradan koşucunun formülünü hemen içelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda e, speed verdi. Yani on iki dakikalık, yani yedi yüz yirmi saniyelik hız verdi arkadaşlar. E, bu bende kalsın. Kaç kullanımı kaldı? iki kullanımlıkmış arkadaşlar. Yani hemen bitmiyor. Daha iki kullanımlık daha var ve bunu da iki yüz elli saniyede bir içebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi size bir şey göstereceğim. Oyuna ilk girdiğinizde burada yıldıza tıklayaraktan buradan eğitimi tamamla var. E, burada etkinleştirmek için tıklayın diyor ve gördüğünüz gibi şu anda eğitime geldim. Birkaç temel şey falan diyor. Eşyasız giriniz diyor. Şu an envanterimi boşalttım gördüğünüz gibi. Ve burada bir adet elçimiz var. E, elçiye sağ tıkladım ve zaten bizi yönlendiriyor. Burası neresi? Arsa sözleşmesi göster diyelim. E, burada sözleşme var. Tıkla ve devam et. Eğitim yapmayı onaylıyorum. İsteğimle giriyorum diyorum ve şu anda zaten envanterinizde bir şey varsa silinmiştir. O yüzden haberiniz olsun. E, burada bölüm bir. Burada bazı etkileşimlerde bulunabileceğin öğeler ve N P C'ler bulunmaktadır falan diyor. E, sol tarafa gidelim arkadaşlar. Eğitim demirci var arkadaşlar. Tekli tamir ve dönüştürücü falan var arkadaşlar. Buradan, e, eşyalarınızı tamir edebiliyorsunuz. Eğitim büyücü var arkadaşlar. Sunucuda büyü sistemi var, yani büyücü sistemi var. Slash C E yazaraktan da ulaşabilirsiniz. E, eğitim ihale var. İhalenin de buradan ne olduğuna bakabiliyorsunuz. E, Eğitim materyallerini incele var arkadaşlar. Buradan sağ tıklayaraktan da inceleyebilirsiniz. Hatta direkt büyü masasına sağ tıklayaraktan da çoğu şeye bakabiliyorsunuz zaten. Büyü eşyası falan. Burada kitaplık gücü falan her şey burada var. Ve ayrıca arkadaşlar buğday kıraraktan da gördüğünüz gibi şu an buğday elime geldi. Tekrar bunu ekmeye gerek var mı? Yok, gerek yok. E, gördüğünüz gibi buradan da çiftlik küresini falan eğitiyor size arkadaşlar burada anladığınız üzere. Bölge keşifi mesela gördüğünüz gibi herhangi bir bölge keşfettiğinizde size para veriyor. E, sunucuya gelerekten de buradan eğitimi tamamlayabilirsiniz tabii ki. Ve evet arkadaşlar şu anda bitirdik eğitimi. Eğer seçtiysen devam edebilirsin diyor ve evet seçtim, sınıf seçtim diyelim ve bitir diyelim. Gördüğünüz gibi eğitimi şu anda bitirdim arkadaşlar. Tekrar spamlı bitelim. Evet arkadaşlar şimdi de Büyücü Kulesi'ne gidiyoruz. Şu an Jasper bana biraz yol gösterdi. Gördüğünüz gibi buraya gelerekten de yaşlı büyücü varmış mesela burada. Merhaba ben Erik, insan ırkımın ilk büyücü ve yaşlısıyım. Sana bazı görevler vereceğim diyor. Şu an bakımda. E, burada büyücümüz var arkadaşlar. Merhaba şampiyon. Özel büyülere buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Mesela elit büyü küresi. Buradan da tabi belli bir X P miktarım olmadığı için göremiyorum. Buradan büyülere bakabilirsiniz arkadaşlar. Özel büyüler diyor zaten. Özel büyüleri de sağ tıkladığınızda slash C yazdığınızda ya da, e, buradan mesela yüz seviyeye efsanevi küre, şu an otuz seviye olursanız da basit büyü alabiliyorsunuz. E, bu büyüler tabii ki sizin oyun oynadığınızı daha da kolaylaştıracak olan şeyler. Gelip buradan eşyalarınıza büyü basabilirsiniz. Evet arkadaşlar biraz devam ettiğimizde gördüğünüz gibi burada maden adası var. Maden adasına girerekten de buradan maden kırabilirsiniz. Maden kırdıkça madencilik seviyeniz artıyor ve yeni özelliklere sahip olabiliyorsunuz. Tabii şu an madenci yorgunluğu var arkadaşlar. Hep herkeste var, merak etmeyin. Enderman petiniz level atladı. Şu anki leveli iki oldu bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, belli şeyler yaptıkça X P kazanıyorsunuz ve o X P de sizin petinizin levelini arttırabiliyor. Şu an Enderman petim üç level oldu. Çok güzel. E, zaten şu anda madenci yorgunluğum var dediğim gibi. E, madenci levelinizi arttırarak da arkadaşlar diğer madenci şeyine gidebiliyorsunuz. Hemen orayı göstereceğim size. Evet arkadaşlar burada demir ve altın maden adasına gitmeniz için üç level veya dört level olmanız gerekiyordu. Büyük ihtimal dört level olmanız gerekiyor madencilikte. Gördüğünüz gibi şu an bir adadan bir adaya ışınlanıyorum. Gerçekten çok güzel bir ışınlanma sistemi var. E, şu an dediğim gibi şu an herkes giremiyor buraya. Sadece madenci levelini yükseltebilenler girebiliyor. Ben de göstermek için adminden rica ettim ve benim madenci levelimi yükseltti. E, biraz ileri doğru gittiğimizde zaten ne olduğunu göreceksiniz. E, gördüğünüz gibi bu madende daha çok, e, eşya var. Gördüğünüz gibi şunları hızlıca kıralım mesela. Gördüğünüz gibi artık şu an bu arada petim sürekli level atlıyor farkındaysanız. E, bunları kıraraktan da arkadaşlar şu anda kurucu bana verimlilik beş kazma verdi. O yüzden biraz hızlı kırıyorum. Evet arkadaşlar biraz ileri doğru gittiğimizde bir sürü şeyimiz var burada. Avcı, çiftçi, oduncu, Hatta burada neylerimiz var? Simyager, canavar avcısı falan her şey var. Ee, ben size tarım alanından bahsetmek istiyorum biraz. Biraz böyle ileri gittiğimizde. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şu an gördüğünüz gibi çiftlik bölgesine geldik. Çiftlik bölgesi kırarken gördüğünüz gibi artı dört çiftlik veriyor ve şu an beş bin yaparsanız da size özel, e, çiftlik levelleri veriyor. Çiftçilik levelleriniz artıyor. Yani özel şeylere erişebiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi şu an koleksiyon seviye artışı tohum iki oldu. E, bunları kıraraktan da arkadaşlar ne olduğunu görebilirsiniz. E, şu an elimde tohum var ve buğday var. Bu buğdayları nasıl satacaksınız? Hemen satma bölümüne gideyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an genel satış yaptığımız bölüme geldim. Buradan çiftçiye sağ tıklayaraktan da arkadaşlar buradan markete tıklıyoruz chatten. Ve gördüğünüz gibi artık envanterinizde neyin ne kadar ettiğini görebiliyorsunuz. Mesela elli iki adet, e, tohum elli iki para ediyor ve altmış dörde altmış dört ediyor. Böyle tıklayaraktan da satabiliyorsunuz. Diyelim ki yanlışlıkla sattınız arkadaşlar. En son sattığınız şeyi buradan tekrardan satın alabiliyorsunuz. Hani tekrar sattığınız şeyleri geri alabiliyorsunuz. E, böyle üstüne tıklayaraktan da bunları satabiliyorsunuz zaten arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi paralar geldi. Şu an param otuz dokuz bin elli iki oldu. E, şöyle de güzel bir özelliği var arkadaşlar. Envanteriniz böyle dolup sürekli gelmek zorunda kalmıyorsunuz belli seviye sonra. E, ilerledikçe arkadaşlar bunlar çiftçi leveliniz ilerledikçe artık buğdaylar epik buğday, yükseltilmiş buğday veya yükseltilmiş havuç veya yükseltilmiş kakao çekirdeği olarak size geliyor. Ve satış fiyatları acayip derecede artmış bir şekilde geliyor. Yani, yani diyelim ki yirmi level bir çiftlik seviyesine sahip olduğunuzda kırdığınız buğdaylar artık yükseltilmiş buğday olarak gelecek ve yükseltilmiş buğdayları da sattığınızda normal bir buğday satışına göre daha çok para kazanacaksınız. Aynı şey tüm sistemler için geçerli arkadaşlar. Buradaki oduncu, e, buradaki avcı, buradaki simyager ve buradaki canavar avcısı için hepsi geçerli arkadaşlar bunlar. Evet arkadaşlar, şimdi de bankacıya geldik. Bankacının sistemi şu arkadaşlar, öldüğünüzde sahip olduğunuz parası yarısı gidiyor arkadaşlar. Yani sunucuya gidiyor. O yüzden paralarınızı bankada saklamanız tavsiye ediliyor. Banka sisteminin amacı da bu. E, banka ne işe yarıyor tıkladığınızda zaten paranızı güvende tutmak olduğunu size söylüyor. E, ayrıca tekrardan bankacıya sağ tıkladığınızda Evet arkadaşlar, şimdi de usta bölümüne geldik. Wander'ımız var burada bir tane. Silahlarınızı arkadaşlar seviyeye basabiliyorsunuz. Silahlar diyelim, buradan kılıçlar diyelim. Zaten oyuncu olarak başladığınızda size antrenman kılıcı veriyor. Buradan antrenman kılıcına tıklayalım. Gerekli olan seviye iki diyor. Ve bir tane silah parçasınız olması lazım. E, oluşturmak için sol tıkla diyor ve sol tıkladığında arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beş saniye içinde bu eşya arkadaşlar, e, şu anda seviyesini atlatacak. Hemen bu saniye geçsin, geliyorum. Ve evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi üç, iki, bir ve yükseltildi arkadaşlar. Almak için tıkla diyelim. Ve gördüğünüz gibi artık combat yani kılıç yükseltmelerinde saldırı hızımız yirmi beş ve saldırı hızımız on beş oldu. E, Evet arkadaşlar, adı oluşturduğunuzda bu sandıkta bir tane meşe odunu yaratıcı var. Bunu hemen yere koyduğumuzda arkadaşlar altmış saniye içinde, e, bunlar meşe odunu yaratıcı olacak. Mesela ayarla eğil sağ tıklıyor. Buradan da zaten jeneratör owner ve her şey yazıyor zaten. elli saniye hızlıca bekleyelim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda beş saniye kaldı. dört, üç, iki, bir ve gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar bir adet bize e, meşe odunu verdi arkadaşlar. E, bu gördüğünüz gibi arkadaşlar her bir dakikada bir size meşe odunu verecek. E, spamları gibi düşünün. Bunu Huni ile bir sistem yaparaktan da sandığınıza bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten bu da çok güzel bir sistem. E, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Gerçekten eğer normal Skyblock sunucusundan sıkıldıysanız kesinlikle buraya gelmenizi tavsiye ederim yani. Piyasadaki en güzel M M O R P G Skyblock sunucularından biri. E, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ayrıca videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.